Merhaba, ben Nilay. Bugün sizinle kitaplığımdan seçtiğim ve üçüncü dördüncü sınıftan itibaren okunabilecek endişelerle dolu bir kitap paylaşacağım. Bunun dışında da hemen girişte söyleyeyim. Videoları Volkan'la, yani sevgili eşimle çekiyoruz, hazırlıyoruz. Oturduk, konuştuk. İçeriğimiz faydaya yönelik. Peki bu kanalla daha da güzel bir ortam yaratıp daha büyük bir katkıyı nasıl sağlayabiliriz diye düşündük. Sonra dedik ki zaten birçok kitap alıyoruz, okuyoruz ve onlar evde birikiyor. Çoğunu bizden sonra Zeynep de okuyor. Peki biz videolarda anlattığım bu kitaplardan hediye etsek? Hayalimiz şöyle bir şey. Abonelerden birine her videodan sonra anlattığım bir kitabı hediye olarak göndereceğiz. Kitabı alıp okuyan kişi de kendi Instagram hesabından birine olabilir ya da başka bir şehirdeki bir tanıdığına, tanıdığı herhangi birine gönderebilir. Ben size kitabı gönderirken kapağına adımı ve giden kişiyi, şehri, tarihi yazacağım. Siz de aynı şeyi başka birine gönderirken yapacaksınız. Bana Instagram üzerinden resmini göndereceksiniz. Böylece bir kitabın belki de tüm Türkiye'deki gezisini göreceğiz. P T T'nin hediye kitapları için bir kampanyası var. Türkiye'nin neresinde olursanız olun üç T L'ye hediye kitap gönderebiliyorsunuz. Dolayısıyla kargo maliyetleri de gönderen kişiyi etkilememiş oluyor. Bu videodan itibaren başlattığımız bu gezen kitap projemizde toplumsal açıdan bir katkı daha sağlamış olacağız. O zaman hadi başlayalım. Bugünün kitabı Endişe Ağacı'nın dokuz yaş ve üzeri için uygun olduğunu düşünüyorum. Endişe Ağacı bol ödüllü bir kitap. Siz kitap alırken ödüllü olup olmamasına dikkat ediyor musunuz bilmiyorum. Ama benim için pek bir önemi olmuyor genelde. Mutlaka bazı özel ödüller vardır. Ama ben ödüllere pek inanmıyorum. Bir yazar olarak da herhangi bir yarışmaya hiçbir projemi göndermedim, hiç katılmadım. Anlayacağınız okur olarak da yazar olarak da ödüller benim için pek önemli değil. Ama yine de ödüllerin çok etkili olduğu hep konuşulur. Gelelim Endişe Ağacı'nın içeriğine. Endişe Ağacı bir aile ortamında geçiyor. Ailedeki bolca endişeli bir küçük kızın, yani Juliet'in etrafında dönen bir hikaye. Macera, merak ve hareketlilik ya da kurgunun sizi şaşırtmasını bekliyorsanız bu o tarz kitaplardan değil. Daha çok gündelik olaylar, aile içi küçük tartışmalar, okul hayatı ve küçük kızın bunların hepsi, yani hayatını oluşturan her şey hakkındaki endişelerini konu ediyor. Kitapta tam da adında söylediği gibi bir endişe ağacı var. Juliet'in odasındaki endişe ağacının her bir dalında başka bir hayvan var ve bu hayvanların da her biri başka bir konudaki endişeyle ilgileniyor. Mesela wombat arkadaşlık, ördek ev değişimi, okul değişimi, oda değişimi, köpek aileyle ilgili endişelerle ilgileniyor. Her gün akşam yatmadan önce endişelerini ilgili hayvanlarla paylaşıyor ve uykuya dalıyor.
Bu da küçük kızın zaman içinde endişelerinin hafiflemesini sağlıyor. Kitabın kurgusu beklentilerimin tamamını karşılamasa da çok önem verdiğim birkaç noktanın üzerine eğilmesi açısından önemli buluyorum bu kitabı. Ayrıca sadece gündelik hayatı anlatan kitaplara da ihtiyaç var. Yani çok bir şey olmuyor ama zaten her gün hepimizin hayatında da öyle olağanüstü şeyler olmuyor. Yani otobüs kaçıyor, sınav kötü geçiyor, öğretmen ters ters bakıyor. İşte böyle şeyler genelde bir kitaba konu edilmiyor. Benim şahsi okuma zevkim de daha hareketli kurgular istiyor ama çocuklar açısından baktığımda duygularıyla bağ kurabilmeleri, böyle gündelik endişelerin olabileceği ve endişelerimizden bir şeyler öğrenebileceğimiz. Demek ki başka çocukların da böyle konulara takılabildiği gibi konuları işlediği için kıymetli buldum bu kitabı. Aile içinde kitaptan yola çıkıp duygular, endişeler ve onları kabul edip faydaya çevirmek konularında konuşmalar yapılabilir. Kitabı mutlaka siz de okuyun ki üzerine yapılan sohbet derinleşebilsin, tek taraflı olmasın. Kitaptaki küçük kızın bir endişesini alıp onun üzerinden konuşabilirsiniz. Mesela Juliet ilk defa bir arkadaşını eve oyun oynamaya davet ediyor. Bu davet sırasında da ona bir şeyler sunabilmek için silgi koleksiyonunu gösteriyor. Ve diyor ki istersen biri senin olabilir. Aksi gibi arkadaşı da babasının ona hediye ettiği ve Juliet'in en sevdiği yanardağ silgisini alıyor. Juliet bu en özel silgim dese de açıkça onu sana veremem diyemiyor. Ve bunun için de silgi gidiyor. Bunun sonrasında yaşanan hayal kırıklığı ve üzüntü hakkında buna benzer durumlarda çocuğunuzun hissettikleri hakkında konuşabilirsiniz. Hatta bazen o güne kadar hiç duymadığımız olaylar olmuş olabilir. Kitapta geçen olaydan sonra bana da şöyle olmuştu, ben de böyle hissetmiştim gibi yeni bir şey de keşfedebiliriz. Peki kitap sınıfça okunduysa öğretmenler kitabı nasıl işleyebilir? Yine hep dediğim gibi içinden bazı cümleler alınıp uyaran olarak kullanılabilir. P dört C sohbetleri yapılabilir. Bunun dışında sınıfa kitaptaki gibi bir endişe ağacı koyulabilir. Bu maketten olabilir ya da tek duvarına ağaç resmi çizilebilir. Yine sınıfça oylanarak ağaçta hangi hayvanların olabileceğine ve hangi endişelerle ilgileneceklerine karar verilir. Haftanın değerlendirmesi olarak herkes bu hafta kendisini en çok endişelendiren durumu hayvanlara teslim edebilir. Bu etkinlik günlük ya da çocukların istediği her anda yapılabilir. Böylece sınıf içinde ve tabii öğretmenlerle de güçlü bir bağ kurulmuş olur. Bu kanalda her zaman kendi en sevdiğim kitapları paylaşmıyorum. Çocuklar için sakıncası olmayan kitaplar paylaşıyorum. Dilin nitelikli kullanılması ve edebi açıdan yeterli olan çocuklara bir şeyler katabileceğine inandığım eserlerde paylaşıyorum. Bir kitabı hangi açıdan faydalı bulduğumu da mutlaka ekliyorum. Zaten benim bu kanalı açmaktaki amacım da burada kitaplarla ya da yaptığım araştırmalarla ilgili paylaşımlar yapıp bir fayda yaratmaktı. Ben bir çocuk kitabı yazarıyım. Aynı zamanda da seminerler veriyorum. Araştırmayı ve gelişmeyi ve çevreme de katkı sağlamayı seviyorum.
Bunları paylaşmayı seviyorum. Dolayısıyla burada da paylaşmayı, fayda yaratmayı seven bir topluluk oluşsun istiyorum. Siz de katkı ya da öneride bulunmak isterseniz kanala abone olup yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sevgiler, sonraki videolarda görüşmek üzere.